Herkese selamlar dostlarım. Bugünkü sitemiz promosyonlar kısmında yazmıyor. Daha doğrusu size yedi adet site tanıtacağım. İlk sitemiz promosyonlar kısmında yazmıyor. Canlı desteği yazarsanız yüz free spin ekliyorlar. bir K yap yüz T L çek diyorlar. Bu sitemize dostlarım bu, bunu ekran görüntüsü alın. Sitenin ismi sonlara doğru yazacak. Ekran görüntüsü atın. Bu canlı desteği bunu gönderin dostlarım. Sizlere yüz elli T L deneme bonusu ekliyorlar. beş yüz T L yap yüz elli T L çek diyorlar dostlarım. Ben dün denedim, çektim. Siz de deneyin. Şartlar değişebiliyor, unutmamak lazım. Bu sitemizde aynı şekilde mail atmanız gerekiyorlar. yüz free spin ekliyorlarmış dostlarım. İsmini yazacağım birazdan. Bu sitede elli free spin veriyor dostlarım. Şartlarına bakarsanız canlı desteği sorarsınız yani. Bu sitede elli free spin veriyor. T L yazdığına bakmayın dostlarım. beş yüz T L. Bu sitede sekiz yüz T L veriyor. Ve son sitemiz dostlarım iki yüz elli free spin veriyor. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.